Merhaba, ben V I P Gayrimenkul Danışmanı Ceren Coşkun. Bugün sizlere Mersin Erdemli Arpaçbahşiş bölgesinde bulunan iki artı bir kiralık dairemizden bahsedeceğim. iki artı bir kiralık dairemiz Arpaçbahşiş bölgesinde bulunan Uğur Tower sitesi içerisinde yer almaktadır. Sitemiz aquaparklı, havuzlu, kamelyalı, çocuk oyun alanlı, ayrıca birçok aktivite alanını bir arada bulunduran oldukça prestijli bir sitedir. Şimdi sizlerle Uğur Tower iki artı bir kiralık dairemizi gelin beraber izleyelim.